Türkiye'nin en kapsamlı fon ve BES platformu Yatırım Direkt sunar.
Herkese merhaba, iyi haftalar. Belirli bir periyotta geriye doğru gittiğimizde gördüğümüz fiyatlamalar genellikle riskli varlıklarda kuvvetli bir satış getirmekte. İşte bunu Japon yenindeki peritrade'e bağlayabiliriz. Birçok noktada enflasyon ve ekonomik büyüme arasındaki ilişkinin belirsizliğine bağlayabiliriz. Aslına bakarsanız bütün dünyada hikaye 3 aşağı 5 yukarı aynı minvalde gidiyor. Tabii ki bazı ülkelerde durum sadece büyüme ya da piyasadaki yavaşlığa ilişkin oluyor, Çin örneğinde olduğu gibi. Bazı ülkelerde enflasyon işte parasal sıkılaşmanın etkilerine bağlı oluyor, Japonya'daki gibi. Bazı ülkelerde de her iki cephede de belirli aşamalardaki belirsizliklere bağlı oluyor. Burada da Türkiye'ye baktığımızda esasen MSCI endeksleri içerisinde yanılmıyorsam ya birinci ya ikinci yılbaşından bu yana dolar bazında en yüksek getiriyi sağlayan bir endeks Türkiye hisse senedi endeksi. Yılbaşından bu yana %20'lik bir dolar bazında getiri sağlamış. Buraya baktığımızda burada bir düzeltme zaten olur. Şundan kaynaklı olarak gelişti. Öncelikle Haziran 2023 sonrasında biz bir ekonomik normalleşme süreci yaşadık. Bunun getirdiği etkiyle piyasa yukarı yönlü bir fiyatlama yaptı. Buna işte yurt dışından gelen bir takım hisse piyasalarından gelen haber akışları da etkiledi. Ama sonuçta kendi iç dinamiğinde ekonomik normalleşmenin getirdiği bir akımdı. Bunun nihayetinde tabii sonuna gelinmiş oldu. Yani daha çok bir dalları aşağıya sarkmış meyve ağacının altından meyveler toplandı. Şimdi daha yukarıdaki dallardan meyve alabilmek için bir merdivene ihtiyaç var. Aslına bakarsanız bu merdiven de işte ne kadar sonra gelecek, uzaktan mı gelecek? Bunların belirsizliği var ve bu baskıyı biz hisse piyasasında görüyoruz. Ancak işte geçen haftaki yayında da söylediğim gibi Eylül ayında ılımlı bir iyimserliğimiz var. Bunun başlıca nedeni bir kere şimdi gördüğümüz gibi bizim ekonomide bazı açılardan parasal gevşeme başlayıp başlamayacağı tartışılmaya başlanıyor. Yani bu ay sonuna doğru daha da artacaktı işte Amerika'daki faiz indirimlerinden sonra vesaire. Ama şu anda genel konsensüs işte yıl sonuna doğru bir indirim yapılacağı yönünde olsa da bunun 2025 ilk çeyreğine de başlayacağına ilişkin de büyük bir fikir beyan eden profesyonel Hem finans profesyonel hem ekonomist var. Bu açıdan bu belirsizlik insanların hisse senedi piyasasına bu faiz ortamında girmesine bir engel. Asıl konu bu. Yani bizim hisse senedi piyasasında yaşadığımız. Ama ılımlı iyimser olmamızın nedeni öncelikle bunlar konuşulmaya başlıyor. Evet. Ondan sonra işte kamu otoriteleri çeşitli fikirler beyan ediyorlar ve en nihayetinde belirli bir noktada başlanacağına ilişkin sinyal veriliyor. O sinyal verilmeden öncesinde hisse senedi piyasası bunu fiyatlamaya başlıyor. Yani o yüzden bu belirsizliği ne zaman biteceğini öngörmek çok güç. Bu nedenle biz portföylerde her daim belirli bir oranda hisse senedi bulundurulmasını öneriyoruz. Yani şu topyeküncü bundan en iyi getiriyi böyle elde ederim bir enstrüman ve nokta atış tahminleme yapılacak bir dönem değil. Veri akışı çok karmaşık. Yani şu ana kadar sadece TL faizde kalsanız herhalde bu şeyden yara almadan kurtulmuş olurdunuz. Yara almadan diyorum, aslına bakarsanız hisse senedi taşısanız da eğer portföydeki ağırlığı belirli bir yüzdenin üstünde değilse gene negatif getiri görmezdiniz ama mevduat getirisinin altında kalırdı. Ama bunu göze almak gerekir. Çünkü neden? Biz her zaman için hisse senedi piyasasında doğru zamanlamayı tutturamayız. Yani evet, bunu fiyatlamaya bir takım teknik göstergelere bakıp bir şey yaparız, tahminlemede bulunuruz. Ama çoğunca bu teknik seviyelere daha gelmeden endekste alım görme ihtimalimiz olabilir. Orta uzun vadede o yüzden dediğim gibi %20-25 bandındaki yerli hisse senedi orta riskli bir portföy için. Tabii bu sizin risk toleransınızla oldukça ilgili bir şey. Çeşitli yayınlarda da defaten tekrar ediyoruz. Hiç hisse senedi almamış, daha önce hisse senedi yatırımı olmamış ya da çok önceden almış ve artık son 10 yıldır belki de hiç hisse senedi yatırımı yapmayan bir yatırımcının portföyünde bulundurulacak hisse senedi oranı maksimum %10'dur. Yani %10'u geçmemek gerekir. Hatta bu %10'da iyi bir oran. %5'i geçmemek orada en iyisidir diyelim. Ama eğer şeyse beklentiler daha yönetilebilir ve daha pozitifse burada %10 oranı geçmek çok önerilen bir şey değil. Yani bu sizi çok yorar. Eğer hisse senedi yatırımcısı değilseniz ya da risk toleransınız buna uygun değilse. Ama ve lakin orta riskli bir portföy için %20-25 bandında yerli hisse diğer enstrümanlarla çeşitlendirilmiş ve en az %50-60 bandında da TL faiz taşımak kaydıyla negatif getiri olmaz böyle bir portföyde. Sadece mevduat faizinin altında kalma riski barındırır çeşitli periyotlarda, kısa vadede, ama orta uzun vadede dediğim gibi böyle bir dağınık portföy eksi yazmadığı gibi aylık bazda siz orta uzun vadede mevduat getirisinin üstünde tutacaktır diye tahmin ediyoruz. O yüzden artık bu merdiven ne zaman gelir, biz yukarıdaki dallardan meyveleri ne zaman toplarız onu düşünmek yerine böyle bir zaman gelecek ve ben buna göre bir portföy dizayn ettim, beni yormayacak şekilde oluşturdum demenizi öneririz. Böyle bir dönemde gelecek. Yani belirli o ölçüde, yani zirveden %15-20 bandında dolar bazında düşüş gösterdik halihazırda. Yani buradan bir miktar daha da geri çekilebilir. Ama biz buradaki dönüşün ne zaman olacağını net olarak bilemeyeceğimiz için belirli miktarda yerli hisse senedi pozisyonu taşımalıyız diye düşünenlerdenim ben. Yabancı tarafta da faiz indirimlerini çok agresif ve önden fiyatladığını gördük. Yani hisse senedi piyasaları genellikle artık bu şekilde çalışıyor tüm dünyada. Önden bir fiyatlama yapıyor. Her şeyi daha agresif yorumlayabiliyor ve daha önden, daha gelmeden satın alabiliyor bu süreci. Böyle bir şey yaşamıştık. Şimdi de ya tamam işte beklenti gerçekleşiyor. Belli ki bu ay faiz indirimini yapacak FED ama beklentiler paralelinde 0,25 mi yapar, 50 mi yapar? Ama son tahlilde beklentiler gerçekleştiği için bir satış ve alternatif getiri arayışında piyasa biraz daha nakit kalayım, bir faiz indirimleri yapılsın ve next yeni faiz indirimi nasıl yapılacak, yeni gelen veri seti nasıl yorumlanacak onu görmek için piyasalar biraz daha nakit duruma geçme eğiliminde. İşte Japonya'daki durumda bunun etkisini ve şiddetini arttırdı. Yani öyle diyebiliriz. Ama asıl konu bence bu. Burada da er ya da geç tabii şirket karlılıkları tekrardan bir fiyatlanacak. Tekrar şirket değerlemeleri bir masaya yatırılacak. Ama gördüğümüz kadarıyla Amerikan ekonomisi oldukça güçlü. Yani hem kendi iç pazar olarak hem inovasyona bağlı bir büyüme gerçekleştirebildiği için, ki bunu yapabilen belki de dünyadaki tek ülke şu anda. Hem kendi iç pazarı çok dinamik, yani başka bir pazardaki daralmanın Amerikan piyasası üzerinde etkisi sınırlı. Yok denemez ama sınırlı. Kendi çünkü iç pazarı çok dinamik. Aynı zamanda bu yüksek faiz ortamına rağmen inovasyonla büyümeyi de gerçekleştirmiş bir yapıda o teknolojik altyapısıyla. Bu açıdan Amerikan ekonomisi güçlü. Oradaki şirketler de öyle ya da böyle. Bazılarının değerlemesini hakikaten biz de şaşırarak bakıyoruz. Bu çok hızlı ve önden fiyatlıyor ama o da belirli bir şekilde düzeltmeyi görüyor.
Şu anda düzeltme yapılıyor. Orada ondan sonrasında o tarafta bence daha realize edildikten sonra yoluna devam edecektir ama oradaki şeyi tabii öngörmek biraz daha güç. O yüzden %15 bandında taşıdıklarımızı biraz daha geriletmiştik. Biz %10'a çekmiştik. Geçen hafta yayın izleyenler hatırlar. Yani en az %50-60 oranında aralığında bir TL faiz sizi portföyünüzü negatif getiriden korur. Ama dediğim gibi kalan %40 ya da %50'yi tek bir yani yerli hisse senedine falan da yatırmayın. Çünkü %25'in üzerinde bir orta riskli portföyde yaptığınız zaman yüksek riske doğru evriliyorsunuz. Yani tek bir enstrümanı %25'in üstünde arttırdığınız zaman, tek bir varlık sınıfını %25'in üstünde arttırdığınız zaman artık yüksek risk oluyorsunuz. Onun orta riskle çok bağlantısı kalmıyor. O nedenle önerim dediğim gibi oldukça dağınık bir portföyle kayıp ihtimallerini azaltıp olası kazanç durumunda da sıfır bir pozisyonla, portföyde sıfır bir pozisyonla hisse senediyle kalmamanız. Herkes bence önümüzdeki dönem için böyle bir hazırlık yapabilir. Yani portföyünü bu şekilde bırakıp faizler de, yani benim görüşüm, tabii farklı piyasa uzmanları tarafından da farklı görüşler var. %40'ın altına gelmeden faizler, TL faiz tarafını da çok azaltmazdım diyeyim ve bu haftalık yayınımızı da böyle tamamlayalım. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve BES platformu Yatırım Direkt sundu.